Hadi artık Nayan. Bu kadar uzun süre mutfakta ne yapıyorsun? Taram için ne yemek yapıyorsun? Tara kızım çoktan uyandı.
Hazır olunca sen de yersin. Yaygara yapmasana.
Neden? Ne zamandan beri yemek yapmayı seviyorsun?
Bazen yemek yapmaya da yardım etmeliyiz, değil mi?
Öyle mi? Hey, arkanı dön. Bana dön ve cevap ver.
Hanımefendi, pasta yapmak zaman alan bir şey.
Tamam, neyse. Hadi artık. Sen git Tara'ya ilaç ver.
Peki. Önden siz gidin, ben sizi takip edeceğim.
Pasta bebeğimin doğum günü için mi?
Evet. Pastayı büyük baban ve ben birlikte yaptık.
Gel buraya. Canım kızım benim. Torunumla böyle anlar yaşamayı çok istiyorum. Bir daha yaşar mıyım, yaşamaz mıyım? Kim bilebilir ki, değil mi?
Neden öyle söylüyorsun baba?
<laughs> Sadece lafın gelişi öyle söyledim. Zaten kimin garantisi var ki? Yarının son gün olup olmadığını kim bilebilir?
Sana bir şey olmaz. Tara'nın yanında böyle şeyler söyleme lütfen.
Omi? O işçiye ne oldu? Elleri iyi mi?
Evet anne, o gayet iyi. Biri bana şaka yaptı, o kadar.
Ne?
Şimdi Tara'yı hastaneye götürmeliyim. Sonra bana kimin şaka yaptığını öğreneceğim.
Bebeğimin pastasını kesebilir miyiz?
Tabii ki.
Bu ne zaman oldu? Evet, geliyorum. Efendim, annem banyoda kayıp düşmüş ve çok kötü yaralanmış. Benim gitmem gerekiyor. Siz Tara'nın yanındasınız. Lütfen bugün için onunla siz ilgilenin. Çok üzgünüm.
Hemşireciğim, lütfen gitme.
Kızım, sadece kısa bir süreliğine. Her şey yolundaysa yine birlikte olacağız. Yine geleceğim. Hı? Gidebilir miyim?
Evet.
Doktor, ben çıktım. Fırsat bulur bulmaz lütfen beni Tara ile konuşturun.
Merak etme Mayura, tabii yaparım. Tamam. Tamam Bayan Mandira, sizinle sonra konuşuruz. Tamam mı?
Kiminle konuşuyordun?
Hastam Bayan Mandira'yla. Neden?
Telefonuna bakabilir miyim?
Omkar, ben doktorum. Yani şüphenin tedavisi olmaz. Kızını çok önemsediğini biliyorum. Telefonumu alabilirsin. Kontrol et.
Sorun değil. Vazgeçtim.
Nasılsın bakalım Tara? Omkar, çocukları özel seansla aldığımı biliyorsun.
Geçen sefer olanlardan sonra başka ne yapabilirim? Taram'ı yalnız bırakmayı düşünmüyorum.
Bak, bu konuda ısrar edersen Tara'nın seyahat etmesine izin veremem. Biliyorsun ben Tara'nın doktoruyum ve eninde sonunda sertifikayı imzalamak zorunda kalacağım. Lütfen anlayın ve dışarıda bekleyin. Burada sadece bir kapı var. Gözünüzden kaçabilecek herhangi bir şey olamaz.
Sen burada kal. Kımıldama. Tara hiçbir yere gitmeyecek. Hemen dönerim.
Peki efendim.
Bak Tara, özel biri seninle konuşmak istiyor. Onunla konuşacak mısın?
Kim?
Buraya gel.
Peri anne.
Nasılsın güzel kızım?
Kaç gün geçti, beni görmeye hiç gelmedin. Beni unuttun mu yoksa?
Hayır kızım. Bir anne çocuğunu nasıl unutabilir ki? Gelemediğim için sana bir arkadaş hemşire gönderdim.
Hemşirecim aynı senin gibi biri. Onu çok sevdim ama seni görmek istiyorum.
Kızım, tamam ama bunun için bir oyun oynamamız gerekecek.
Oyun mu? Hastanede oyun mu?
Evet, çok eğlenceli. Yani seninle saklambaç oynayacağız. Sen saklanacaksın, ben de seni bulmaya geleceğim.
Tamam.
Kızım, bir kuralımız var. Seni bulmam ne kadar uzun sürerse sürsün, saklandığın yerden sakın çıkma. Ve kimseyi de çağırmak yok. Eğer biri seni benden önce bulursa oyunun kuralı bozulmuş olur. O zaman ben de seninle hiç görüşemem.
Tamam Peri anne.
Peki kızım. 3, 2, 1, saklan.
Doktor amca, nereye saklanayım?
Tara canım, sen hemen buraya saklan. Ben üstünü örteceğim.
Bakın, bu ilaçları alacaksınız.
Bu reçeteyi Bay Omkar'a verin.
Eczane hastanenin içinde. Git hemen al. Çok acil. Hadi.
Peki.
Birini gördüm gibi geldi.
Bebeğim. Hiç sorun yok. Peri anneden bir tane daha isterim.
Tara'nın bebeği. Bekle!
Babamın sesi. Ya beni bulursa ne olacak? Peri annemle görüşemem o zaman.
Bu bebek
Amca, o benim bebeğim. Verir misiniz lütfen?
senin bebeğin mi? Üzgünüm. Gidebilirsin.
O ne kızım? Bu kimin bebeği? Bizim bebeğimiz evde canım.
Efendim, doktor bu ilaçları almanızı istedi.
Peki.
Lütfen, lütfen dışarıda bekleyin.
Tara'ya dondurma aldım. Tara... Kızım nerede?
Tuvalete gitti.
Taram nereye gitti? Taram nereye gitti? Kızımı hemen buraya getireceksin. Hemen getireceksin. Nerede?
O gelecek.
Nerede?
Ne oldu efendim?
Sana bir sorumluluk verdim. Sana kızıma bakmanı söylemiştim. Öyle değil mi? Ama başaramadın. Onlar Taram'ı benden saklıyorlar. O nerede? Nerede? Doktor bana nerede olduğunu söyle. Tara nerede? Taram nerede?
Efendim, efendim Tara tuvaletten kaçtı. Nerede olduğunu bilmiyoruz.
Hayır. Taram beni terk etmez. Eğer kızımın başına bir şey gelirse elimden asla kurtulamazsın.
Lütfen beni dinleyin.
Kes! Git bütün hastaneyi ara. Kızımı bul bana getir. Doktor, seni asla affetmeyeceğim.
Neyse ki Tara annesiyle birlikte.
Alo.
Mayura, lütfen hemen uzaklaş. Omkar korumalarını gönderdi. Bütün hastaneyi arayacaklar.
Ama doktor, Tara hala benim yanımda değil ki.
Ne?
Doktor, Tara senin yanında değilse, benim yanımda da değilse o zaman nereye gitti? Tara nerede? İçeri girmem gerek. İçeri girmeliyim. Hanımefendi, izin verin size yardım edeyim. Dikkat edin. Hemşire, hemşire. Lütfen onunla ilgilenin.
Tabii.
Tara?
Doktor, doktor, doktor. Tara nereye kayboldu? Onu bulamıyorum.
Ben de onu arıyorum. Nereye gitti bilmiyorum.
O arabayı verdiğim görevliyi de hiçbir yerde bulamıyorum.
İşte sahte doktor orada. Bu adam bizim Tara'mızı kaçırdı.
Sen Tara'yı ara, ben hallederim.
Taram nerede?
Lütfen dinleyin, bunu sonra yaparız. Önce o küçük kızı aramalıyız. Onu ben kaçırmadım Bay Omkar. Bunun lisansımı iptal ettirebileceğini biliyorum.
Lisans çok önemsiz bir şey. Eğer kızıma bir şey olursa seni burada öldürürüm, anladın mı? Sen asıl ondan kork.
Bir dakika, bir dakika, özür dilerim. Bu kızı gördünüz mü? Arabayı itiyordunuz, o saklanıyordu. Evet evet, o sizdiniz. Sizin arabanızda değil miydi? Baba. Baba, kızımın nerede olduğunu bilmiyorum. Ne yapacağım baba? Biri onu alıp götürdü galiba.
Minti, sen neden bahsediyorsun?
Evet baba, hiçbir yerde yok. Ne benimle ne de Omkar'la birlikte. Hepsi benim yüzümden oldu. Hep benim yüzümden. Ya ona bir şey olursa?
Minti, sen merak etme. Tara'nın başına bir şey gelmeyecek. Birkaç kişiyle konuşacağım ve onu bulmaya çalışacağım. Sakin ol.
Peki, peki tamam. Kızımı nerede bulabilirim? Tanrım, lütfen çocuğuma bir şey olmasın. Lütfen çocuğumu koru. Lütfen küçük kızıma hiçbir şey olmasın Tanrım.
Çocuğumu almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Ekibim bu konuyla çok yakından ilgilenecek. Hatta yakın bölgelere ekipler yerleştirdim. Şu anda herkes kızınızı arıyor. Eve gidin artık. Kaçıran kişi para istemek için evi arar genelde.
Ne? Biri çocuğumu mu kaçırdı yani?
Bu çok saçma. Tarama bir şey olmayacak.
Tüm yönleriyle incelememiz gerekecek. Bu bizim görevimiz. Lütfen evinize gidin.
Hayır. Hayır, hiçbir yere gitmeyeceğim. Burada bir yerde o. Anne, anne saklambaç oynamayı ne kadar sevdiğini biliyorsun. Bir yere saklanmış ve beni bekliyor olmalı. Tara! Tara nereye saklandın? Tara!
Bak, bence komiser bey son derece haklı oğlum. Belki eve kendi başına döner. Nayan ona evin yerini öğretmiş. Evin adresini ezbere biliyor. Peki ya Nayan yaptıysa? Ya kızı o kaçırdıysa Omi? Holi zamanı da götürmüştü, hatırlıyor musun?
Ona telefon edeceğim. Telefon yakınlarda çalıyor.
Alo. Buyurun efendim.
Neredesin Bayan Nayan?
Ben doğrudan eve geçtim. Siz ne zaman geliyorsunuz peki?
Tara evde mi?
Hayır. Tara evde değil. Neden? Bir şey mi oldu?
Anne, Nayan evde ama Tara orada değilmiş.
Hadi gidelim Omi. Hemen eve gidelim. Ya biri gerçekten orayı ararsa?
Ne olursa olsun kızımı aramaya devam edin.
Elbette.
Ve sen, eğer kızımın kaçırılmasının arkasında sen varsan, işin bitti.
Hemen eve ulaşmam gerek. Eğer Omkar'ın yakınında kalırsam Tara'nın nerede olduğunu öğrenme şansım var ama eğer hastanede kalırsam ne yapacağım ben? Kızımı nasıl arayacağımı bile bilmiyorum.
Telefonu dinlememiz gerekiyor. Biri ararsa yerini bulabilmek için. Kurulumu yapın.
Tara nereye gitti bilmiyorum.
Baba, Bayan Nayan nerede?
Mayura'dan da telefon gelmedi.
Efendim? Ben buradayım ama Tara nerede?
Bayan Nayan, Tara size her şeyi anlatıyor. Lütfen bize söyleyin. Gitmek istediği bir yer var mıydı? Hiç söyledi mi?
Hayır, hayır efendim.
Lütfen, lütfen iyi düşünün. Belki size bir yer söylemiştir.
Hayır, bana hiçbir şey söylemedi.
Biz kurulumu bitirdik. Kaçıran kişi aradığında onunla uzun süre konuşmayı deneyin. Ne kadar çok konuşursanız onu bulmak o kadar kolay olacaktır.
Alo?
Eğer kızını görmek istiyorsan 5 milyon hazırlayacaksın. İstediğimiz parayı vermezsen kızını bir daha...
Kimsin sen? Kızım nerede? Kızım iyi mi? Onunla konuşmam gerek. Alo?
Çok üzgünüm. Arayanın yerini tespit edemedik. Kaçıran kişi kadınmış. Şüphelendiğiniz biri var mı?
Yok. Benim kızımı burada kimse tanımıyor. Mayura'ya gelince o da kızımla görüşmedi.
Ama bu her kimse senin hakkındaki her şeyi biliyor.
Benim paraya ihtiyacım var. Her şekilde planını bozacağım. Bütün hayatın boyunca Tara'yı arayacaksın.
Baba, ben Tara'mın nerede olduğunu çok iyi biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.